God of War. I haven't forgotten you.
Seni unutmadım lan kelle diyor.
For what you did that the city will be your
Bana neler yaptığını unutmadım. Hıyar ağası. Güm. Güm. Güm sesleri içinde Atina'ya vardık arkadaşlar. Road to Athens, yani tüm yollar Atina'ya çıkar beyler bayanlar bölümündeyiz. 3. bölümdeyiz. Kratos şimdi Ares'i ilk defa görecek. Atina'ya doğru merdivenlerden çıkıp çıkmadan evvel şu çiçekleri pek beğenmedim bunlar. Atina'ya uymamış. Buraya kauçuk dikin. Ondan sonra şuraya da biraz gül bahçesi dikin ulan. Elektrikleri boşuna yakmayın. Kıramadım. Neyse. Bayraklar falan da iyi sallanıyor. Atina'ya şöyle bir bakış atacağız şimdi. Ve Ares. Oha! <laughs> Ulan bu herif de alt edilecek gibi bir adama benzemiyor yani. Alttakilerin insan veya ağaç olduklarını varsayarsak Ares hakikaten Atina'nın içine ediyor. Yani. Dolayısıyla biz de hemen bir save çakalım. Ne olur ne olmaz. Belli olmaz Ares'in yapacağı işler. Oha lan.
God of War. I haven't forgotten you.
Seni unutmadım lan kelle diyor.
For what you did that the city will be your
Bana neler yaptığını unutmadım. Hıyar ağası. Tabii şimdi Kratos'un hikayesini henüz gösteriyorlar mı? Yok, göstermiyorlar. Ben açıklamayacağım. İzlerken bakalım onu arkadaşlar. Şu sağ tarafta bir tane sandık olacaktı. Sağ tarafa pek ilerlememize şu anda izin vermiyorlar ama bir sandık var diye hatırlıyorum. Mesela sol tarafa gideceğiz ama sağ taraftaki sandığı bir açalım bakalım. Sandığımızdan bize ne çıkacak? Abi şöyle bir olayı gerçek hayatta görsem, yani şu tepede o bulutlar, orada şöyle bir izbandut gibi bir herif. Yani ilk oyunda da aynı şeyi demiştim ama tekrar diyorum. Altıma değil üstüme ederim. Gorgonay'ımızı çaktık. Bir tane daha Gorgonay bulduk mu? Şey olacak. Sağlık barımız uzayacak.
Herif. Bu adamı dövmek bayağı şey olacak. Yani Cüneyt Arkın modunda döverim seni. Hepinizi döverim lan demek bile zorlayacak beni yani. Ama onu da yapacağız sonuçta. Şu anda Atina'ya girelim bakalım neler oluyor, neler bitiyor Atina'da. Atina'dan bildiriyorum. Atina'da şu anda durumlar bayağı karışık. Büyük bir tane adam etrafı bok ediyor. Manavlar kabaklarını ortada bırakıp kaçmışlar. Etraf birbirine dalmış. Ben ve yanımdaki arkadaşım tam teşekküllü kahraman Cevat Kelle. Oha. Herif nasıl buldu lan orayı beni? Şimdi burada bir bulmaca vardı arkadaşlar. Ve bu bulmaca da şu şekildeydi. Şu herifleri şunun üstüne dondurup o biraz zor bir bulmacaydı. Şunu elemanları şuraya getirip oha. Abi bir durun be. Ulan büyü kalmamış bende. Dayak yiyeceğiz şimdi. Buradan büyümüzü alalım ilk önce. Gel abi. Çok güzelsin. Yakışır baba. Koş. Ah! Gel abi. Abi gel şurada bir donu ver ya. Ah! Abi mümkünse biraz daha don ya. <laughs> Yaz geldi biliyorum. Bunu da sana söylemek hiçbir şey ama. Aha. Herif donmuyor bile artık.
Abi gözünü seveyim şurada biraz don ya. Lan. Bak senin için o kadar kutu kırdım abi. Gel şurada bir don. Hadi bir donu ver şurada güzel abim benim. Şuradan gel. Lan. Ah! Kafayı yiyeceğim ya. Herifi çok yakındayken dondurmam lazım. Gel sana kornet dondurma vereceğim abi. Hadi gel şuraya gel. Gözünü seveyim gel şuraya. Şuradan gel şu açıdan. Ulan yürümeden dondun abi. Yürüyüp don. Ah! Delireceğim. <laughs> Abi sen öteki taraftan donacaksın. Gel seni şuraya don. Şuralara bir baksana abi. Çok güzel buralar. Gel buralar. Hava iyi burada. Gel abi. Gelmiyor mu? Okey. Tamam. Uğraştırdın bizi büyük abi ya. Büyük usta uğraştırdın bizi. Büyük usta kaçmayın lan. Evet. Şeyin kabağın kilosu kaç para Atina'da bilemeyeceğim ama. Oha. Kabağa sarılmaya çalıştım, sarıltırtmadı. Lan oğlum o oku var ya. Kabağın kilosu pahalı. Şu gorgonayımızı alalım artık. Yo hala gorgonay. Gorgonay bir çatı gibi bir yerdeydi ya. İyi hatırlıyorum.
Kapı kapı dolaşıyor. Oy topluyorum. Kratos'a oy vermek ister miydiniz? <laughs> Helikopter geçti gibi bir şey oldu oradan. Ulan şaka maka millet can çekişiyor ya. Hah şuraya nasıl çıkacağız hoca? Şurada Gorgonay olması lazım. Yo. Ulan oğlum çatıları mı değiştirdiniz? Çatıcı geldi çatıları değiştirdi. Allah. Teyze madem sana şey kullanamıyoruz. Şunu kullanalım sana. Yer misin? Onu da kullanamıyorum çünkü büyüm bitmiş. Bağırma teyze bağırma. Öyle bizi dondururken iyiydi. Süt yenin nerede senin? Bir daha çıkma öyle karşıma. Her evin içine bir sandık koymuşlar. Ha. Yo. Phoenix Feather bulduk. Ulan Gorgonay nerede oğlum? Evin içinde sandıktan başka bir şey yok. Millet akşam evine geliyor. Sandığını izliyor bir saat. Sonra uyuyor. Yerde uyuyor. <laughs> Yerde uyuduktan sonra hadi hanım sen bugün sandığı izlersin ben işe gidiyorum deyip kabak satmaya gidiyor. Kabak yerine kelek de olabilir çünkü şehir direktman keleğe gelmiş burada. Bak yazık bu adamların sandığı bile yok yani. Diğerleri en azından sandık izleyerek gününü geçiriyor. Bu arada ben o Gorgona'yı bulamazsam delireceğim. Bulduk en sonunda.
Evet, artık daha sağlıklısın Kratos. Senelik sağlık şeylerine, check-up'ına gene de gitmeyi unutma lütfen. Lan oğlum öyle uzaktan ok atmak kolay. Herif darmaduman etti şehri ya. Buraya çıktık mı çıkmadık mı ya? Lan muhtara döndüm resmen ha. Buraya çıkmışız. Ya da Ramazan'da para toplayan Ramazan davulcusu gibi. Her yere giriyoruz. Ha, burası geldiğim yer zaten. Ares baba, senin attığın o şeyler bize gelmez. Bu upgrade olayımız ne durumda ya bizim? Hala var. Az az kaldı. <laughs> Heriften çıkan sesi duydunuz mu? Herif sanki su parkında kaydıraktan kayıyor. <laughs> Dondurmacı abi geldi. Ares şehri rezil ediyor. Ben de kapıları kırıyorum. Oha lan. Hayvan nereden buldun o gücü? Abi ne ölmez adamsın sen ya.
Senin icabına bakacağım. Şu sandığı da kırayım da. Şimdi oradan köpek sesleri geliyor. Oyunda çok acayip köpekler de var. İsimlerini unuttum o köpeklerin ama... Lan sen nereden çıktın teyze? Ben bu gorgonların niye bu kadar sinirli olduğunu anladım ya. Sütyenleri yok ya. Bizi böyle şehir ortasında dolaştırıyorlar diyor. El aleme rezil olduk diyor. O yüzden bana saldırıyor. Hıncını benden alıyor lan. Ben mi satıyorum o sütyenleri? Atina'nın salı pazarında 3 tanesi 10 dolara satılıyor sütyen. Git al oradan. Lan bu şeyler de Amorti'den çıkan heriflere benziyor bu ok atanlar. Kapı kapı dolaşıyoruz ya resmen. Girdim eve <laughs> girdiğim her eve aslında Oyun Pros reklamı yapmak lazım. Oyun Pros diye bir site var. Duydunuz mu? Duymadınız mı? O zaman sandığınızı açıyorum. Ve sandıktan bir adet Oyun Pros çıkıyor size. Yani lütfen komşunuza duyurun. Ailenizin oyun kanalı. Tık tık tık, pardon, Oyun Pros'u duydunuz mu efendim? Duymadınız mı? O zaman sandığınızı açıyorum. Duymuş olsaydınız gene açacaktım. Çünkü o sandık bayağı bir takılı kalmış oraya. Siz açamazsınız. Son bir reklam daha yapalım. İyi akşamlar efendim. Ha, sizin sandığınız yokmuş. Siteye de gitmeyin o zaman. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bunlar burada güzel durmamıştı zaten. Kıralım bunları. Hadi bakalım. İp var. İp varsa atlayalım hoca. Hop. Atina'da salıncak keyfi. Huhu. Huhu. Babacığım Zeus bak salıncakta sallanıyorum baba. Oo, orada enteresan bir şey gördüm ben. Yavaşlayalım. İp ağır çekim olabiliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Kratos'un öyle bir özelliği var. İpin şeyini değiştirebiliyor. Hızını değiştirebiliyor. Durduruyor ipi falan. Neyse.
Merhaba, oyun prosu duydunuz mu? Bu herifler duymuş herhalde. Kapıyı öyle kilitlemişler ki. Açmak bile istemiyor. Duyduk duyduk merak etme sen diyorlar. Bunlar duydu mu? Bunlar da duymuş. Herkes duymuş. Şehrin bu tarafı sitemizden haberdar arkadaşlar. Siz duydunuz mu lan? Bak kapı zilinize basıp kaçarım ha. <laughs> Kaç lan kaç. Suya girelim biraz, yıkanalım ya. Coş. Coş değil ya, foş. Suya gir Coş. Su çok hoş. Athens Town Square ve şehir merkezine geldik. Bu da demek oluyor ki bu bölümümüz de burada bitti arkadaşlar. Bu bölüm biraz daha kısa sürdü ama oyunu bölüm bölüm yapıyorum. Dördüncü bölümümüz 2-3 gün sonra bu gümbür gümbür şeye düşecek. İnternete, YouTube ortamına düşecek arkadaşlar. İzlediğiniz için ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Gökratos. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. <laughs> Herifin kolunu kırıp adamı kendi koluyla dövdüm. Abi oyun harika olmuş ya. Kesinlikle harika olmuş. Ne yapıyorsunuz gençler? Alın lan oynayın. Güm. <laughs> Kaçma lan kaçma. Bunu patlatalım. Patla. Güm. Kolunu ver, kafanı kaptır. Gel yavrum buraya, ver kolunu. Kafanı kaptır. Atma lan onları bana. Kırarım bak kafana. Of, bu herif iyi dayak yedi. Ya öyle elinde patlatırlar. Hadouken çekiyordu herif. Shoryuken. Oyarım oğlum size. Pistonun içine girdim. Yo. Burası demin baktığım yerde. Şuradan.